Evet, makineyi kutudan çıkarttıktan sonra tezgahın üzerine koyduk. Ondan sonra makinenin nasıl şekilde açılacağını göstermek istiyoruz. Yani yukarıya doğru kolundan tutup yukarıya doğru nasıl açılacağını göstereceğiz şimdi. Evet.
Daha rahat görmeniz için.
Daha rahat görmeniz için ışığa doğru tuttuk. Bu şekilde.
Arkadaşlar şurada bir ve iki tane sıkılan üçgenler var.
Onu da gösterelim.
Birisi bu, birisi bu. Bunları tam açıyoruz. Sonra üzerindeki tablayı yukarı kaldırıyoruz. Tam kaldırıyoruz. Sonra sıkıyoruz tekrar bunları. Bu şekilde. Bunları sıktıktan sonra tabloya biraz bastırıp şu gördüğünüz ufak olan üçgeni geri doğru çekiyoruz. Çektikten sonra kendiliğinden açılıyor zaten.
Makine kendiliğinden açılıyor.
Şu anda hazır. Bu şekilde hazır. Sonra
Arkadaşlar videomuz şu an sabote ediliyor çivi sökmekle.
bu taraftan bu böyleydi.
Evet, devam et.
Biz bunu kendimiz yaptık. Böyleyken bunu çıkartamazsınız. Bunu arkadan gevşetip bunu kaydırıyorsunuz. Bu şekilde bunu çıkartıyorsunuz. Tekrar eski haline almak için bunu yerine koyuyorsunuz.
Aynen, bu çok önemli çünkü bu parçayı koymadan kilitlenmiyor. Yani eski durumuna getirmek istiyorsanız.
Bu şekilde koyuyoruz. Şu düğmeye basıyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Bunu basılı tutup makineyi çevirip şu ufak mandalı ileri doğru basıyoruz şunu.
Bastığınız zaman kilitlenmiş oluyor.
Kilitlendi. Sonra bunları tekrar gevşetip
Şu an açılmıyor. Aynen.
indirip tekrar sıkıp üst testerenin çalışmasına vesile oluyor.
Bu şekilde yapıp da
Üst testere şu düğmelerden çalışır. Alt testere bu arkada mandal var.
burada arkada gördüğünüz gibi.
Bununla çalışır.
Evet. Gördüğünüz gibi makine tezgah üzerindeki görünümü bu şekilde.
Bir 10'u 10 keselim. Testini yapalım.
Aynen, şimdi çalışma videolarını da çekeceğiz aynı zamanda.
Parçası. Biraz yaklaş. Yakından daha iyi çek. Bu şekilde.
Evet, jilet gibi çıkarıyor. Çok pürüzsüz ve düz bir şekilde çıkarttı.